Merhabalar arkadaşlar. Saat on iki on iki. Facebook'tan ve Instagram'dan aynı anda canlı yayın yapacağız bugün. Ee, biliyorsunuz bundan birkaç önce buna karar verdik. Ee, konunun ehemmiyetine binaen evet bunu canlı yayınlarla hayranlarımıza ve takipçilerimize ulaştırmamız gerektiğini düşündük ve başladık. Ee, daha önce e, her gün iki tane canlı yayınımız vardı. Bunu şimdi dörde çıkarttık. Gündüz on iki on iki ve on beş on beş, akşam yirmi iki yirmi iki ve yirmi üç yirmi üçte e, dört farklı konular işleyeceğiz. E, ilk bölümümüzde mesela bugün olduğu gibi kilo vermenin ipuçlarını işleyeceğiz. E, akşama doğru olan da Kimya Bozar diye bir eğitim serimiz var. Onu işleyeceğiz. E, gece yirmi iki yirmi ikide tırtıldan kelebeğe konusunu işleyeceğiz. Ve gece yirmi üç yirmi üçte yine sağlık her şeyin başı başlığı altı, altı altında konularımızı ele alacağız. Şu anda belirlemiş olduğumuz konularımız var. Buraya çıkıp sadece ego tatmini yapmayacağız. Zaman öldürmek için konuşmayacağız. Her canlı yayınımız on beş yirmi dakikayı geçmeyecek şekilde ayarlanacak inşallah. Evet, bugünkü konumuz kilo vermek için ipuçları. İsmim Hikmet, Hikmet Aslan. İlk defa dinleyenler için söylüyorum. on sekiz yıldır danışmanlık yapıyorum. Bundan on sekiz yıl önce oğlumun kilo problemleriyle tanıştığım bir iş fırsatını değerlendirdim. Bunun bir iş olduğunu anladım. İş olarak yapıyorum. on sekiz yıldır insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışırken para kazanıyorum. Yani para kazanmak için insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışmıyorum. Burayı doğru anlamak gerekiyor. İnsanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışırken para kazanıyorum. on sekiz yıldır edindiğim bütün yetenekleri insanlara öğretmeye çalışıyorum. Arzu edenler birebir de zaten beni arıyorlar ve görüşüyoruz. Canlı yayından sonra yine videoları da yayınlıyorum. Dursunlar. İsteyenler daha sonra bakabilsin diye. Herkesin elinde telefon var ve e, anında zaman ayıramayabilirler ama e, yayınladığımızda kişi arzu ettiği zaman uygun başlıktaki videolarımızı bulabilir. Videolarımızı da atıyoruz. Kanalımız Hikmet Aslan. Bütün sosyal medya hesaplarımız Hikmet Aslan. Bize ulaşmak için w w w nokta hikmet aslan nokta com'dan bütün sosyal medya linklerime ve telefon numarama ulaşabiliyorsunuz. Ee, birebir eğitim e, ve danışmanlık hizmeti almak isteyen kişiler için söylüyorum. Evet, bugünkü konumuz kilo vermek için ipuçları. Tarih on iki Ekim iki bin yirmi ve bugün pazartesi.
Kilo vermek istiyorsanız ki kilo probleminiz varsa bunu siz en iyi siz bilirsiniz. Hiçbir uzman bilmez. Ama V K E bölümünde ne kadar fazla olduğunu anlatmıştık. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu tekrar anlatacağız. Bir, karar verin. Önce kilo vermeye karar verin arkadaşlar. Karar vermeniz lazım. Evet, kilo vermem lazım diye. Kilo vermek öyle kolay bir şey değil. Kaşını, gözünü, saçını yapmaya benzemiyor arkadaşlar. Canınızdan can koparıyorsunuz adeta. Çok zor bir mesele. Onun için karar vermeniz lazım. İkincisi, neden kilo vereceğinizi bilmeniz ve bulmanız gerekiyor. Bu sizin motivasyon nedeniniz, motivasyon etkeniniz. Nedeninizi bulduğunuzda kilo vermek zorlu bir süreç. Zorluklarla karşılaştığınızda motivasyon nedeninizi bulacaksınız. Ha gayret diyeceksiniz. Haydi Hasan Bey, haydi Yalçın Bey, devam et diyeceksiniz ve devam edeceksiniz. Üçüncüsü, zaten danışmanınız olacak. Danışmanınızla beraber bunları belirleyeceksiniz ama süreyi belirlemeniz lazım. Yani bir ayda üç kilo beş kilo veriliyor en fazla. on beş kilonuz fazlaysa bu demektir ki üç ay dört ay sizin bir programa devam etmeniz gerekiyor. Hemen hah diye ben kilo vermek istiyorum ve kilo verdim olmuyor. Süreyi bildiğinizde zihniniz zihnen kendinizi üç aya dört aya göre ayarladığınızda hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Çünkü insanlar pazartesi günü başlıyorlar ve cuma günü bütün kilolarından kurtulmayı düşünüyorlar. beş gün içinde kilolarından kurtulmadıklarında da pes edip vazgeçiyorlar ve bu yöntem işe yaramadı diyorlar ve etkilenip bırakıyorlar doğal olarak. Ve dördüncüsü ve en önemli bunu, kendinize bir danışman bulmanız lazım arkadaşlar. Danışman. Çünkü bir elbisemiz söküldüğünde biz kendimiz dikmiyoruz ya, onu bir ustasına, terzisine götürüyoruz. Niye? Üstündeki ipliği, lekesi, çizgisi neyse belli olmasın diye bir gömleğe, bir yeleğe bu kadar önem gösteriyoruz. Bu kilo canımızın bir parçası. Kesinlikle bir danışman bulmanız lazım. Ve bulacağınız en iyi danışman, her zaman söylüyorum, Hikmet Aslan. on sekiz yılımı verdim bu sektöre, bu işe, bu alanda on sekiz yıldır eğitimler aldım. Severek ve isteyerek yapıyorum. Ee, daha önce bazen tembellik yapıyordum ama pandemi döneminde ben on iki kilo aldım. Farkına varmadan, farkına varmadan on iki kilo aldım. Herkesin kilo aldığı gibi ve çok kısa bir sürede insanlara yıllardır anlattıklarımı kendime uyguladım ve on iki kilo fazlalığımdan çok kısa bir sürede kurtuldum. Ve kilo almanın ne kadar kötü olduğunu anladığımdan sonra daha fazla çalışmaya başladım ve daha çok insana ulaşmaya başladım. Kilo diye geçmeyin. Mesele sadece görsellik ve fiziksel görünüm değil. Uykunuz, rüyanız bile etkileniyor. İlişkiniz, yuvanız bile bundan etkileniyor ve kilodan fazla kilodan kaynaklı rahatsızlıklar hemen tetiklemeye başlıyor. Şeker, kolesterol, tansiyon gibi meseleler. Beşincisi, kilo vermeye karar verdiniz. Beşinci yapmanız gereken şey bilgi edinmeniz lazım.
Kilo verme sürecinde nelere dikkat etmek gerekiyor, neler yemek gerekiyor, neler yememek gerekiyor, kilo vermenin metabolizmamizdaki etkileri, bu öğrenmek lazım. Öğrenmek kolay. Her yere danışman olarak beni seçtiğinizde zaten isteseniz de istemeseniz de ben sizinle sürekli irtibatta olacağım ve bu konuyu zaten çözeceğiz. Altıncısı, alışkanlıklarınızı değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Sabah kalkış bir uyanış bir alışkanlıktır. Bir gün, iki gün zorlanabilirsiniz ama üçüncü gün artık vücut kendiliğinden kalkar. Tuvalete gitmek, sabah uyandığınız gibi tuvalete gitmek bir alışkanlıktır. Bunu vücudunuza öğretebilirsiniz. Her gün aynı saatte uyandınız sabah saat altıda, yedide neyse beş dakika sonra lavaboya önce zorlayın kendinizi. İkinci gün bu kendi kendine gelecek. Uyandığınız gibi bir yarım litre su için kendinizi alıştırın. İlk gün zor gelecek ama derken alışacaksınız. Adı alışkanlık zaten. Alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım. Yemek yeme alışkanlığımızı değiştirmemiz lazım. Ne zaman yiyoruz, niçin yiyoruz, neden yiyoruz bunu bilmemiz lazım. Ve alışkanlıklarımızı istersek değiştirebiliriz. İhtiyacımız olduğu için yiyoruz, canımız istediği için mi? İşte alışkanlık dediğimiz şey bu. İhtiyaç değilse o kötü bir alışkanlık. Onu kesinlikle değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Su içmeyi öğrenmemiz lazım. Gün içinde su eğitimi işlemiştik geçen haftalarda. üç buçuk dört litre suyu ne şekilde tüketebiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz de suyu severek içebiliriz? Su şifa, başınız ağrıyorsa su, kabızlığınız varsa su, enerjiniz düşükse su, sinirli ve asabiyseniz su, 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 su. Susuzluk. Şu anda hasta değiliz. Susuzuz. O zaman su içmeyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bir önemli konu daha. Sağır ve kör olmanız lazım. Kilo vermeye karar verdiniz ve kilo vermek istiyorsunuz. İşte zor dönem başladı. Kimler dost, kim düşman anlıyorsunuz. Kimler sizi kıskanıyor anlıyorsunuz arkadaşlar. Hiç kimse sizin bir başkasından daha yakışıklı, daha güzel, daha fit görünümlü, daha sağlıklı olmasına emin ol istemez. Aslan abartıyor diyebilirsiniz ama bir deneyin. Hele hele bayansanız hiçbir kadın sizin ondan daha fit ve ince olmanıza tahammül edemez. Ve bunu sabote ederler. Benim hatırım için lütfen şu pastadan bir tane ye. Benim hatırım için şu kekten lütfen bir tane ye. Aman ölümü gör. Yemezsen ölürüm. Diyecekler. Senin yapman gereken canımsın, ciğerimsin, arkadaşımsın. Ama ben şu anda bir karar verdim. Programdayım. Danışmanım bana yasakladı. Yememem lazım de- demen gerekiyor. Eğer hala bunu söylemene rağmen insanlar sana ısrar ediyorlarsa yemen konusunda bil ki onlar seni inanılmaz kıskanıyorlar. Düşmanından tehlikeliler, uzak durman lazım. Sosyal mesafeni koruman lazım. Sosyal mesafe başladı artık günümüzde. Evet, mutfakla da sosyal mesafeni belirlemen lazım. Seni kıskanan insanlardan uzak durmaya da sosyal mesafeyi koyman ve koruman lazım arkadaşlar. Bir başka, sağır olman lazım, kör olman lazım.
Tabii ki evde insanlar güzel güzel yiyecekler hazırlayacaklar, önüne gelecek. Görmeyeceksin. Diyeceksin ki tut kendini, hepsi üç ay. Evet, üç ay sonra her şeyi yiyeceksin. Rahat ol. Bu konuda kör olmak zorundasın. Görmemen gerekiyor. Duymaman gerekiyor. İnsanlar sana diyecek ki aa Ayşe Hanım başladın üç gün oldu, hani kilo vermedin, demek işe yaramıyor. Sağır olacaksın. üç günde kilo verilmez. Sen bu kiloları üç ayda belki üç yılda aldın. üç günde senden kilo vermeni bekleyen arkadaşlar olayı sabote etmek istiyorlar. Lütfen bunlardan uzak dur. Sosyal mesafeni koy araya. Kaç adım? yüz elli adım koy araya mesafeni. Bir de bunlarla görüşme. Onuncusu ve en önemlisi. Kilonu paraya dönüştür. Evet. Bak konumuz sağlık ama ben para dedim. İçinizden bazıları diyor ki Hikmet Bey ya sen sağlıktan bahsederken niye parayı araya koyuyorsun? Para çok itici geliyor. Arkadaşım paran yoksa sen bir kilo programına başlayamıyorsun. Paran yoksa sen ürün alamıyorsun. Paran yoksa sen cilt bakımı yapamıyorsun. Paran yoksa sen yüzüne bakamıyorsun. Paran yoksa kıyafet alamıyorsun. Para çok önemli bir şey. Tabii ki parayı konuşmamız lazım. Paraysanız bakım yapamıyorsunuz. Para, parasızsanız sağlıklı olamıyorsunuz. Ama benim teklifim şu. Madem ki kilo problemim var ve ben kilo kontrol alanında çalışıyorum. Madem ki kilo problemim var, gel bu kilolarını paraya çevirelim. Bunu sana öğreteceğiz. Önce sen sağlıklı ve fit olacaksın. Fazlalıklarından kurtulacaksın. Sonra bunu nasıl paraya çevireceğimizi konuşacağız. Çok kolay. Bu artık bir sektör haline geldi. Ve şu anda çevremde binlerce insan var. Kilolu olduklarından dolayı teşekkür ediyorlar. İyi ki kilo almışım diyorlar. Bak iyi bir şey değil ama kilolarını verdikten sonra biz onlara mesleği öğrettik. Ayda beş bin, on bin, on beş bin lira para evlerinde, mutfaklarında, oturduğu yerde kazanıyorlar arkadaşlar. Madem ki kilolusun bunu bir lütuf olarak gör. Gel ara bizi, bir an önce başlayalım. Fazlalıklarından kurtul ve bunu paraya çevirelim arkadaşlar. Evet, kilo vermek için on tane ipucumuz var. Bu ipuçlarını e, yayından sonra Messenger'dan ya da Instagram D M'den ya da WhatsApp'tan isteyen arkadaşlara bunları yazılı olarak da atabiliriz. Yapıştırıp mutfaklarına yapıştırabilirler. Gerekirse üstünden de bir daha geçebiliriz. Bugün tekrar eğitim, e, her gün on iki on iki dedik. E, ve bugün e, ne yapacağız? E, bir de on beş on beşte eğitim yapacağız arkadaşlar. on beş on beşte tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın demeden önce bana ulaşmak için w w w nokta hikmet aslan nokta com aynı şu andaki yayını Facebook'ta da, Instagram'da da ve YouTube kanalımda da yayınlayacağım. Daha sonra izleyebilirsiniz diye. Yayınlardan sonra çok mutlu oluyorum. Canlı yayınlarımı dinleyen ya da yayın bittikten sonra videomu dinleyip arayan, teşekkür eden, bu kadar basit ve pratik anlatıldı. Çok teşekkür ederiz. Bize faydası oldu diye arayan ve mesaj atan dostlara çok hissettiriyor. Allah'a emanet olun. Saat on beşte on beş, on beş on beşte görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.